Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yüzde hesabı ve kar zarar problemleriyle devam edelim. Bunu da bitirelim. Evet, şimdi yüzde hesabı yapmayı zaten yıllardır öğrendiniz. Yapmayı biliyorsunuz. Örneğin bir A sayısının yüzde x'i nedir? A çarpı bakın adı üstünde yüzde x bölü 100, yüzde x'i, yüzde x'i. Örneğin 70 sayısının %30'u. Hemen hesaplayalım. 70 çarpı 30 bölü 100'dür. Sıfırlar gitti. Ne oldu buradan? Direkt 1001 gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken şey mesela %20 fazlası, %40 eksiği gibi durumlarda. %20 fazlası ne demek? Verilen çokluğun %20 fazlasını alıyorsun. Aslında %120'sini alıyorsun. Ya da %40 eksiği ne demek? Verilen çokluğun 40 eksiğini alıyorsun. 100'den 40 eksik ne yaptı? %60'ını alacaksın. Direkt bu şekilde hesaplayabilirsiniz. %50 dediğiniz zaman 1 bölü 2 olduğunu, %25 dediği zaman 1 bölü 4 olduğunu, %75 dediği zaman 3 bölü 4 olduğunu bileceksiniz. <coughs> Yüzde hesaplarını bu şekilde yapacağız. Ayrıca şöyle şu tarafına yazayım. Daha iyi olur sizin için. Ayrıca kar zarar durumları vardır. Bunlara dikkat edeceksin. Maliyet. Maliyet nedir? Hatta önce alış diyelim. Alış nedir? Bir mala verdiğimiz para. Verdiğimiz para. Maliyet ise alış artı masraf. Yani örneğin ben 100 TL'ye bir araba aldım. 20 TL'de arabanın temizliği için para harcadım. Benim maliyetim ne oldu? 120 TL oldu. Satış nedir? Satış da arkadaşlar sattığımız fiyat. Etiket fiyatı nedir? Etiket fiyatı, hani <clears throat> şeyle sakın karıştırmayın. Satışla etiket aynı şey değildir. Adam etiketin üstüne 100 TL yazar, sana 80 TL'ye satar. Buradaki satış fiyatının 80, etiket fiyatı 20. Etiket fiyatı bizim istediğimiz fiyat. Malımıza istediğimiz fiyat. Peki iskonto? İskonto indirim demek. İndirim, ciro. Ciro kasaya giren Tüm para. Ciro dediğimiz adam kasaya giren paranın hepsi, karı, alışı, şunu bunu her şeyi içinde. Bunları düşünerek yüzde problemlerini çözeceğiz çocuklar. Bakalım şimdi. <clears throat> %40'ı kadın olan bir topluluğa 20 kadın daha katılırsa tüm topluluğun %50'si kadın olmaktadır. Buna göre şimdi %40'ı kadınmış. Topluluk 100x olsun. O zaman 40x kadın, 60x erkek mi var? Evet. Şimdi topluluğa diyor 20 kadın daha katılsın. Kadın sayısı ne oldu? 40x artı 20. Erkek sayısı değişmedi. 60x oldu mu? Bu toplulukta kaç tane erkek varmış? Bakın yeni topluluk 100x artı 20. Bunun yarısı kadın sayısına eşit. 40x artı 20. İçler dışlar yaparsak x eşittir 1 gelecek. Toplulukta 60x erkek vardı. 60 çarpı 1'den cevap ne oldu? 60. Demek ki 60 tane erkek var imiş. Evet. Bir satıcı bir top kumaşın önce %20'sini sonra da kalanın %60'ını satıyor. Geriye 8 metre kumaş kalıyor. Şimdi satıcımızın 100x kumaşı %20'sini yani 20x'ini sattı. 80x kaldı. Sonra diyor ki kalanın %60'ı. 80'in 60 bölü 100'ü ne yapar? Hop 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 hop. 48x yaptı. 80'de 48x sattı. 32x kaldı mı? Peki bu 32x kaça eşitmiş? 8'e eşitmiş. Peki 32x eşit 8 ise x eşittir 8 bölü 32. Yani 1 bölü 4 gelir mi? Kumaşın tamamını istiyor değil mi? Bir top kumaş kaç metre? Tamamına 100x demiştik. 100 çarpı 1 bölü 4'ten ne oldu? 25 metre olacakmış. Anlaşıldı mı efendim? Evet. <clears throat> Bora kırtasiyeye gidiyor ve kırtasiyeciye ben kalem, defter ve silgi almak istiyorum. Alacağım silgilerin sayısı kalemlerin sayısının %40'ı kadar, defterlerin sayısı da silgilerin sayısının %10'u kadar olsun diyor. Kırtasiyeci Bora'ya 36 parça malzeme verdiğine göre Bora kaç tane silgi almış? Kalem.
Silgi, defter. Alacağım silgilerin sayısı kalemlerin sayısının %40'ı. 100x kalem alırsa 40x silgi. Defterlerin sayısı silgilerin sayısının %10'u, yani 4x. Toplam kaç parça oldu? 144x parça oldu. 36'ya mı eşitmiş efendim? X eşittir ne oldu? 36 bölü 144. 9'a böldün 4, 9'a böldün 16, 4'e böldün 1, 4'e böldün 4. Kaç tane silgi almış? 40x'ti. 40 çarpı 1 bölü 4'ten 10 tane silgi alırmış efendim. Anlaşıldı mı? Bunu niye konuşuyorum? Ya. <clears throat> Bir dikdörtgenin kısa kenarı %40 artırılıp uzun kenarı %60 azaltılıyor. Bakın her kare dik dörtgendir. Doğru mu? Kendime şöyle alanı 100 olan bir kare çizdim. Ona onluktan. Alan ne? 100. Yeni kare ne olmuş? Bir kenarı %40 arttır 14. Diğer kenarı %60 azalt 4. Yeni alan ne oldu abi? 56. Bakın 100'den 56'ya düştü. Yüzde kaç azaldı? %44 azalma oldu. Evet, bir mal X TL'ye satılırsa %30 kar, Y TL'ye satılırsa %20. Şimdi bakın en başta söylemiştim ya. %30 kar artı %30 demek değil mi? %100'dü tamamı. Artı %30 daha toplamda ne oldu? 130 oldu. %20 zarar. Zarar negatif. Eksi %20 değil mi? Pardon. Eksi %20. Tamamı %100'dü. Eksi %20 ise ne kaldı? %80'i mi kaldı? X neymiş? 130. Y neymiş? 80. Cevap ne oldu? 13 bölü 8. Pratik ol. <clears throat> Evet. <coughs> Etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden %30 kar ile belirlenen bir malın etiket fiyatına %10 indirim yapılırsa ilk duruma göre 780 TL daha az kar ediliyor. Buna göre son durumda elde edilen kar kaç TL'dir? Telefonumu uçak moduna almayı unuttuğum için titredi. Hemen sizin için uçak moduna alalım.
Şimdi maliyet can canlarım 100x olsun. %30 kar yapmak istiyorum. O zaman etiket 130x mi oldu? Etiket fiyatına %10 indirim yap. 13x indirim yaparım. Ne kadarı kaldı? 117x kaldı. Şimdi normalde 30x kar etmek istiyordum. Ama ne yaptım? 13x daha az kar ettim. Değil mi? Aradaki fark ne? 17x. Peki 17x buradan kaça eşitmiş? Yanlış mı yaptım? Hayır. Son durumda 17 kar ettim. 13x az kar ettim. 13x neye eşitmiş? 780 TL'ye. Her tarafı 13'e bölersek x eşittir 60 mı geldi? 60 geldi. Aha. Tamam. Ne diyor? Son durumda elde edilen kar. Son durumda 17x kar etmiştim. 17 çarpı 60'tan ne geldi? 1020 TL. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Sanki cevap gelecek karşıdan. <laughs> Evet. Bir konfeksiyoncu elindeki pantolonların %40'ını %60 karla satıyor. Geriye kalanların yarısının defolu olduğunu görüyor ve pantolonu satmıyor. Arkadaşlar bakın, herhangi bir bütünden bahsetmediyse istediğiniz değerleri verebilirim. Diyorum ki ben 10 tane pantolon tanesi 10 TL olsun. Maliyet 100 TL. Pantolonun %40'ını, onun %40'ı 4 tanesinin %60 kar, 6 TL kar ederek 16 TL'ye sattım. 64 TL kasaya girdi. Ne kadar eksiğim var? Pardon. Elimde kaç pantolon kaldı? 6 pantolon kaldı. Bunun yarısı 3 tanesi defolu, satmayacak. O zaman 3 tanesini satacak. 3 tanesi satılacak. Diyor ki adam, bu 3 taneyi kaç TL'ye satayım ki? Kasaya giren 64 lirayla beraber 100 TL olsun. Atarsak 3x eşittir 36, x eşittir 12 TL oldu mu? 10 lirayı almıştım. 12 TL'ye satmam gerekiyor. Yüzde kaç kar etmem gerekiyor? %20 karlı satayım ki zarar etmeyeyim.
Güzel. <coughs> Evet. Etiket fiyatı 46 TL olan bir gömlek indirimli satışlarda 44 TL'ye satılarak maliyet fiyatı üzerinden ilk etiket fiyatına göre %5 daha pahalı. Çok güzel. 46 TL kar etmek isterken 44 TL kar etmişim. 2 TL az kar etmişim. Doğru mu? Peki bu 2 TL kaça denk geliyormuş? %5'e. İkisi %5 ise tamamı kaç olur? <coughs> Hemen hesaplayalım. Tamamı 40 TL olur. Nasıl hesapladığımı bilmeyen var mı? İkisi 5 bölü 100 ise tamamı kaçtır? İçler dışlar yapıyorsunuz buradan. Çat çat çat. 2 eşittir 5 soru işareti bölü 100. Şununla şu gitti 20 soru işareti eşittir 40 geldi. Tamam. Maliyetim neymiş? Maliyet fiyatım. O zaman maliyet 40 TL. Buna göre indirimli satıştaki kar oranı maliyet fiyatı üzerinden kaç TL olmuş? Şimdi 40 TL'ye almışım, 44 TL'ye satmışım. Ne kadar kar etmişim? 4 TL. 40'ın yüzde kaçı? 4'tür. Hepsi gitti. İse x eşittir 10. Demek ki maliyet birimi %10 olacakmış. Evet. <clears throat> Yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığının 1 bölü 4'ünü kaybediyor. Kilogramı 12 TL'den alınan yaş üzüm kurutulup kilogramı 24 TL'den satılırsa yüzde kaç? Ne kadar alayım? Bence 20 kilo. 20 kilogram yaş üzüm aldım. Kilosu ne kadarmış? 12 TL. Çarpı 12, 240 TL maliyet. 1 bölü 4'ünü kaybediyormuş. 5'ini 20'nin 1 bölü 4'ü ne? Pardon 4, 4 oğlum 4. 24'ün 1 bölü 4'ü ne? 20'nin 5. 5'ini kaybetti. 15 mi kaldı? 15'in kilogramını kaçtan satıyormuş? 24 TL'den. Peki kaç para yaptı burası? Hesaplayalım. Çarpalım burayı. Hop. Elde var. 220, 240 daha.
Pardon. 24 daha. 360. 360 TL ciro. Doğru mu kasaya giren para? 240'a mal ettim, 360'a sattım. Karım ne? 120 TL mi? Peki 240'ın yüzde kaçı? 120 TL'dir. X eşittir %50. Demek ki 150 kar edecekmişim. Üşüdüm ya. Burası da soğuk. Meryem Hanım elindeki 20 kilogram domates salçası ile 20 kilogram domates salçamız var. 6 kilogram acı salçamız var. Aşağıda acı biber salçasının hepsini aşağıda verilen oranlarda kullanarak az acılı ve çok acılı salça yapacak. Bir miktar domates salçası. Konulan domates salçasının %20'si kadar acı biber salçası. Bir miktar domates salçası konulan domates salçasının %60'ı kadar acı biber salçası koyacak. Buna göre tamam. Tamam abi. Domates salçasından ne kullansın? 10x kullansın. %20'sinden 2x kullandı. Az acılı salçamız 12x oldu. Doğru mu? Çok acılı salçamız ne kaldıydı? Domates salçası 10x kullandım. 20 eksi 10x. Konulan domates salçasının %60'ı kadar. 20 eksi 10x'in 60'ı oldu mu? Tamam. Bence bitti şu an soru. Buna göre Meryem Hanım'ın elde ettiği az acılı salça kaç kilogramdır? <laughs> Şimdi toplam salça az acılı ve çok acılı olarak domates ve biberi karıştırıyoruz ya hani. 26 kilo olmayacak mı? Evet. Şimdi şurayı da hesaplayalım. Şunda şu gitti. Dağıttık içeriye. Da şu sıfırlar da gitti. Değil mi? Dağıttık içeriye. 12 eksi 6x kaldı. Yani şurası da 12 eksi 6x'miş. Çok acılı salçamız ne yaptı? 20 eksi 10x artı 12 eksi 6x artı 12x de burada vardı. Eşitmiş. 26 yapmaz mı abi? Güzel. Şuradan ne geldi? 32 eksi 4x eşittir 26. Attım karşıya. 6 eşittir 4x. X eşittir 6 bölü 4 yani 3 bölü 2. Az acılı salça 12x'ti. Soru bizden bunu istemişti. 12 eş çarpı 3 bölü 2 dersek 18 mi yapacak arkadaşlar?
Bir emlakçı elinde bulunan 56.000 TL nakit paranın üzerine arkadaşından borç olarak aldığı her birinin değeri 1200 TL olan 120 tane tam altın da koyarak bir ev satın alıyor. Bu emlakçı ertesi yıl altına %25 zam gelmesiyle arkadaşına olan borcunun tamamını ödemek için aldığı evi alış fiyatının üzerine %32 kar koyarak satıyor. Buna göre emlakçının evi satıp arkadaşına borcunu ödedikten sonra kar zarar durumu olur. Şimdi adamın 56 bini var. 120 tane altını 1200'den bozduruyor. 144.000 TL yapıyor. 56.000 de adamın parası vardı değil mi? Topladık. Bu adam hop 200.000 kârda ev aldı. Sonra diyor ki %32 kar edecek. 200'e aldı. Bunun 32 bölü 100'ü ne yapar abi? Çat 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 çat. Hop çarptık. 64.000 yapar. Adam ne yaptı şu an? 264.000'e evi sattı. Sonra <clears throat> 1200 diye hani %25 zam geldi. %25 neydi? 1 bölü 4'tü. 1200'ün 1 bölü 4'ü ne yapar abi? 300 TL mi yapar? Bu adam şu an 120 tanesini 1500'e bozdurdu. O ne yapacak? Hemen hesaplayalım şurada. 12 ile 15'i çarpalım. 60, 12 daha 180. 180 bin yaptım abi. 264 bin parası vardı. 180 binini arkadaşına borç olarak verdi. Geriye ne kadarı kaldı? 84 bini mi kaldı? 56 bini vardı. Şu an 84 bini var. Ne kadar kar etti? Çok kar etti. Yani %50 kar etti. Evet, böyle yapınca soruyu görebiliyor musunuz? Bir kontrol edelim. Aa, soru görünmüyor. Tamam, bunu sonra çözeriz o zaman. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki derste.